Selamlar arkadaşlar. Yaklaşık olarak bir senedir elektrikli otomobil kullanıyorum. Hyundai Ioniq 6. Peki bunların menzili yaz kış şartlarında ne derece değişiyor? Özellikle İstanbul özelinde bunu size söyleyeceğim. İstanbul özelinde arkadaşlar yazın elektrik tüketimi İstanbul içinde 11 kW'a kadar düşüyor. Yani bu Hyundai'nin sunduğu 13.9 kW'lık fabrika verisinin bile altında. Lakin kış şartlarına geldiğimizde, yani İstanbul'un en soğuk olduğu günlerde, o zaman 11 kW'lık tüketiminiz 20 kW'a kadar çıkıyor arkadaşlar. Yani ne yaparsanız yapın, ne kadar rejeneratif fren de kullansanız kışın soğuk şartlarda, tabii ki bunda kaloriferi açtığınızı varsayıyorum. Çünkü 3 derecede 4 derecede kalorifer olmadan bu arabada gitmeniz çok mümkün olmaz. Dolayısıyla kış şartlarında bu yakıt tüketimi dediğim gibi 20 kW'ları buluyor, hatta yer yer geçebiliyor. Yazın ise klimayı açmanıza rağmen, bakın klima açmanıza rağmen 11 kW ile 13 kW arasındaki değerleri görüyorsunuz. Yani yazın elektrikli otomobiller menzil tarafında ciddi kazanç sağlıyor.